Araç muayene sonrası yapmanız gerekenler. Araç muayene raporuna göre aracınız kusursuz, hafif kusurlu, ağır kusurlu ya da emniyetsiz olarak değerlendirilebilir. Aracınızın muayenesi kusursuz veya hafif kusurlu olarak tamamlandı ise, muayene raporunuzu bir sonraki muayeneye kadar saklayın. Güvenliğiniz için aracınızın hafif kusurlarını da gidermeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Aracınız ağır kusurlu veya emniyetsiz olarak muayeneden kaldıysa bir ay içinde gerekli tamiratları yaptırıp Türkiye genelinde aynı araç grubuna hizmet veren tüm istasyonlarda ücretsiz olarak muayene tekrarına girmelisiniz. Güvenliğiniz için muayene raporunda belirtilen kusurların tamiratlarını en kısa sürede yaptırın. Muayene tekrarına gelmeden önce ağır ve emniyetsiz kusurların giderildiğinden emin olun. Aksi takdirde muayeneniz onaylanmaz. Bir sonraki muayeneye geldiğinizde muayene süreciniz en baştan başlar ve yeniden muayene ücreti ödemeniz gerekir. Muayenenizi tam randevulu istasyonlarda yaptırdıysanız tekrar muayenesi için de randevu almayı unutmayın. Araç muayene raporunuzu S M S ve e-posta yoluyla alabilir ya da e-Devlet uygulaması üzerinden Araçlarım sekmesinden görüntüleyebilirsiniz. TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonları güvenli yolculuklar diler.